Bu annenin yorgun ellerini emekleri adına çok öpmek lazım. Oytun Hocacığım, son derece söylediğiniz baştan sona yanlıştır. Tam tersi birinden para istemek çok ayıp bir şeydir. Tam tersi Oytun Hoca'nın tersinde söylüyorum. İsteyeni terk edeceksin. Eğer borç veriyorsam bu para geri dönmez diye beklentim olmadan veririm. Öyle yağma yok. Para istemek yok. Herkes kendi parasının içinde kavrulsun. Kadın kadına borç vermez biliyoruz. Bunu da unutmayın. Borç istemenin nedeni de yoksa, bir hikayesi de yoksa falan bence ayıp tarafı da var Hatice'cim.
Gereksiz.
Bol bol hamama gideceksin hayatım. Sıcak botoksu biraz dağıtıyor.
Funda Hanım merhabalar. Funda ile Artı Hayat'a hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum. Çok iyiyim. Ee, buradan e, BTube'a abone olup Funda ile Artı Hayatı hayatın içinde bekleyen bütün dostlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Güzel yazı yazan, kalbi güzel olan hepinizi de kalbinizden öpüyorum. Yine güzel konularımız var. Videolarımıza olan ilginizden dolayı da teşekkür ederim. Ee, bekliyordum diye yazıyordunuz ya, yazıyorsunuz ya. O sizin kendi kalbinizle ilgili bir şey. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ha, geçen gördüm hatta ilk yorum benden, ilk yorum benden diye bir hanımefendi yazmış.
Evet, çok tatlılar.
Çok e, tatlıydı tabii ki.
Kalp dostları. Gerçekten öyle. Çok tatlılar.
Bu arada renk uyumunuz şahane.
Ya Galatasaraylıyım.
Acaba Galatasaraylı mısınız? Merak ettim.
Nerede?
Vallahi aha, sarı kırmızı.
Evet.
Saçlar sarı. Kıyafet birazcık bordo gibi ama sarı kırmızı olmuşsunuz yani.
Galatasaray. Evet, sarı kırmızı. Evet, Galatasaraylıyım, evet. Evet.
Gerçekten hiç bilmiyorum, hiç takım tuttuğunuzu düşünmüyordum sizin ya.
Galatasaraylıyım.
Aa, o zaman tek.
Bütün, bütün ailem benim Galatasaraylı. Ama şimdi bana Galatasaray'dan kaç futbolcu say desem bilmem. Hiçbir <laughs> kısmıyla ilgilenmiyorum. Eskiden çok ilgilenirdim.
Aha.
Maçları izlemek isterdim. Ee, e, artık hiç bakmıyorum. İlgi alanımdan çıktı diyelim.
Son iki senenin kazananı, şampiyonu. Bu sene de e, başarılı bir şekilde gidiyor.
Şampiyon. Fenerbahçe ile dokuz puan vardı. Ne oldu?
Tabii Fenerbahçe ile dokuz, hala dokuz şu anda.
<laughs> Bak.
Şu anda şu anda yine bu programı çekerken dokuz arkadaşlar puan farkı.
dokuz, evet.
<laughs> Bundan o acaba sizi B T V'ye mi transfer etsek? Hı?
Olabilir. Arada bir.
Bir maç sonu maç sonu yayınlarına fena olmaz sanki.
Ara, arada bir, aynen öyle.
Bence güzel bir Galatasaray yorumcusu olarak sizi alalım oraya.
Fena olmaz. Evet.
<laughs> Konularımız şahane. Biz kendi konumuza dönelim, kendi gündemimize dönelim.
Dönelim. Evet.
Ee, Funda Hanım bir e, pilot beyefendi annesini uçuracağı uçağa almış. O anda da çok güzel bir görüntüler var. Lütfen o ekran, o, onları ekrana getirelim.
Evet ya, çok nasıl gözlerim dolu dolu izledim yani.
Şahane.
Çok güzel. Evet.
Evet Funda Hanım, e, şahane bir e, gurur. Bir annenin evladını böyle güzel, başarılı bir şekilde görmesi.
Evet. Dünyanın dünyanın en güzel kokusu ana kokusu. Dünyanın en güzel kokusu evlat kokusu. Hiçbir parfüm şişesine sığdıramayacağınız koku odur. Bu yurt dışından e, bir ana oğul ilişkisi, e, yani uçak e, ve hikaye e, yurt dışından, ama bizde olanı yok mu?
Evet.
Bizde çok böyle hikayeler var. otuz yıl boyunca hizmet etmiş, başkalarına hizmet etmiş, oğlu için çalışmış ama değmiş mi? Değmiş. Annesine bakışına bir bakın ne olursunuz. Annenin oğluna bakışına bir bakın. Bir önceki videoda e, sevginin ve ilişkinin içindeki merhameti anlatmıştım size. E, burada annesinin omuzundaki ağır çantayı alıyor. Gördünüz değil mi?
Evet.
O onu buradan taşımasın diye o çantayı indiriyor. Analar böyle emek çekerler ve genel olarak da evlatlara değer diye düşünüyorum. Ee, ve e, bizim ülkemizde de analar çok fedakardır. Ve şu anda evlere temizlik olarak giden arkadaşlarımız, hizmetçi olarak, hizmetli olarak çalışan arkadaşlarımızın hepsi evlatlarını okutmak için, evdeki evlatlarının karnını doyurmak için, onlara bakmak için çalışıyorlar. Bir sorun, hepsinin evde çoluğu çocuğu bekliyor akşam annem gelsin diye. Ben e, bizdeki e, anne oğul, anne kız, e, anne baba ve çocuk ilişkisinin hala e, Sametçiğim çok sağlam olduğunu düşünüyorum.
Evet.
E, bizde mesela bir sürü şeyden şikayet ediyorlar ya, işte efendim e, dizilerde bilmem otuz saat sürüyormuş, ne kadar zormuş bu iş falan. Hangi işi anlatırsanız anlatın, bu bir başkasının evine gidip o insanın evinde yerini silmek, camını silmek, tuvaletini fırçalamak kadar zor bir şey değildir. O yüzden bu annenin yorgun ellerini Emekleri adına çok öpmek lazım ve e, yeni yeni böyle söylemler var. Ben eşlik edemeyeceğim çünkü o nesilden gelmiş değilim. O yüzden de bu nesile eşlik etmek zorunda da değilim. Hani çocuklardan karşılık beklemeyiniz efendim. E, bu konuda siz de yorumlara fikrinizi yazarsanız sevinirim. İşte çocuklardan karşılık beklemeyin. Siz yapacağınızı yapın. E işte çocuklar da bir bireydir. Sonra evden uçup gidecek. Doğru. Çocuklar bireydir. Çocuklar tabii ki evden uçup gidecekler. Tabii ki çocukların bir yuvası olacak. Onlar da kendi yuvalarına bakacaklar. Ama şimdi bu pilot annesine biraz yardım ediyor ise, bakıyor ise çok mu kötü bir şey? Yani illa karşılığını ver, ben seni yaşlılığım için, ileriki günler için büyütüyorum anlamı çıkmasın bundan. Ama insanın ee, ben çok değerli bulurum. Annesine babasına bakmasını çok önemli bulurum. Annene babana eğer para kazanıyorsan, ekonomik özgürlüğün varsa ve seni yetiştirmek için de böyle bir hikayesi varsa kusura bakma tatlım, biraz anneye bakmak lazım. Şöyle diyelim, yani sen en son model arabaya biniyorsan, annen de e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin e, kartıyla e, oradan oraya oradan oraya bedava inip biniyor ise, ben öyle evlat anne evlat baba ilişkisini çok anlayamam. Yani şimdi domates falan çok pahalı değil mi? Turfanda filan. Ben kışın hiç almam bu arada, hiç yemem, onu söyleyeyim. Yazdan otuz kırk kavanoz hazırlarım ve o onunla bütün kışı geçiririm. Hatta kardeşime de hazırlarım. Hatta arkadaşlarıma da veririm. O yüzden e, eğer sen evinde turfanda domatesler, efendim e, organik meyveler falan yiyorsan, annenin buzdolabını açtığında başka bir fotoğraf, başka bir bütçe varsa ben bunu kabul etmem. Annenize, babanıza bakın kardeşim. Ne zaman? Ekonomik özgürlüğünüzü kazandınız, sizin de paranız var, iyi arabalara biniyorsunuz, iyi evlere biniyorsunuz falan. Şimdi mesela e, tatile gidiyorsunuz, çok pahalı yerlere gidiyorsunuz, efendim uzak doğulara gidiyorsunuz, Bahama adalarına gidiyorsunuz, Seyşel adalarına falan gidiyorsunuz. Anneniz nereye gidiyor? Arada bir annenizi de yollayınız. Bu karşılıklı emek böyle bir şey. Yani benim anne, baba, çocuk ilişkisinden anladığım budur arkadaşlar.
Vallahi Funda Hanım, bu video aslında çok sembolik bir video. Şöyle bir sembolikliği var. Tabii hani annenin emeklerinin ne kadar değerli olduğunu, bir annenin isterse çocuğunu ya da işte eşini, çevresini ne kadar çok büyük mertebelere getirtebileceğini gösteren bir e, video.
Aynen. Çocuğa da bağlı bir şey. O da okumuş.
Tabii o da okumuş, o da hakkını vermiş, o da hakkını vermiş.
Aynen. Çalışmış, emek vermiş.
Bir anne isterse yapamayacağı şey yok diyelim ve tabii çabalamalı, uğraşmaları lazım.
Aynen. Evet. O zaman evlatların da annesi için, babası için yapamayacağı şey olmamalı.
Olmaması lazım.
Ve bütün ilişkiler içinde ben merhamet ararım. Son olarak bunu söyleyeyim.
Evet, diğer konumuza geçelim. Oytun Erbaş, Profesör Doktor Oytun Erbaş katıldığı bir katıldığı bir programda eğer karşınızdaki kişiden para istiyorsanız, isteyebiliyorsanız ve bu da size veriyorsa para, bu ilişkiye devam edin demiş.
Vay canına. <laughs>
Evet, devam edelim, getirelim.
Evet, bakalım.
Ben bazı insanlar bana soruyorlar. Bir insanı tanımak için en kolay ne yaparsın diye. Bir şey iste diyorum.
Bunu deneyin.
Bir şey iste. Para iste ya. Lütfen partnerinizden para isteyin. Canım ben on bin lira mı kazanıyor ayda atıyorum. on bin lira isteyin. Tüm maaşını.
İlişkinin ne zaman, hangi evresinde bunu yapalım mesela?
Bir ay iki ay.
Sonra.
Evet. Tanıştınız, berabersiniz. Evini biliyorsun bak. Şimdi adamın evini bileceksin. Yolunu biliyorsun.
Hı hı.
Anasını babasını aile yapısını tanımışsın. Tamam artık.
Hı.
Ben seni artık tanıyorum. Bilmiyor. Şimdi şuna geleceğim. İkinci ay geçti. Bir insana para isteyin ya. on bin lira ver. Neden dediğinde şunu söyleyin. Seni ilgilendirmiyor. Bakalım veriyor mu vermiyor mu? Vermiyorsa hemen kaçın.
Neden demesi bile bir zaten
Bir insanın bir insana verebileceği şu anda en değerli şey paradır.
para.
Çünkü emperyalist kapital toplumlarda paradır.
Hı hı hı.
on kağıt veriyor. Vermiyorsa hiç vermeyecek o.
Çok güzel bir test bu.
Yani baş çok basit bir test bu. Baştan. Zaten ben öyle diyorum hep. Koparsa baştan kopsun. Neden? Çünkü altı ay sonra emek vereceksiniz yine kopacak.
Evet, Profesör Doktor Oytun Erbaş yine ince noktalara değinmiş.
Evet. Oytun Hocacığım, evet. Hiç size katılmıyorum.
Oo.
Evet. Katıldığım e, çoğu konular olmuştu ama e, bence baştan kopsun. Tek doğru söylediğiniz kısım burada o. Bir kere zamanlama olarak Oytun Hocacığım e, sıkıntınız var. Bir ay, iki ay zarfında insanlar birbirlerinden para isteyecek yakınlıkta olmazlar. Bakın bir ay, iki ay yakınlıkta benden para iste Oytun Hoca ya da ilişkim diyelim ki flört ediyorum, para istesin, zırnık vermem. Böyle bir şey olabilir mi? Sonra zamanlamada şöyle de bir sorununuz var Oytun Hocacığım. Bir ayda iki ayda evini biliyorsunuz. E, beyi kadına evine davet etmişsindir, gelmiştir, kalmıştır sende. Evini bilmek neyi ifade eder? Annesini babasını biliyorsundur. Ne yaptın? Eve mi götürdün tanıştırmak için? Yok. Anneni babanı biliyordur. Yani evini bilmesi, anneni babanı bilmesi Seni biliyor ve bu bir iki ay içinde senin ondan para istemeni gerektirmez. Bir de konunun en kötü tarafı, en felaket tarafı, maaşın kaç lira? on bin lira. Ver on bin lira tatlım. Neden? Neye lazım? Sana ne? Böyle bir şey olabilir mi? Para istemek ayıp bir şeydir diye büyüdük biz Oytun Hocacığım. Para istemek ayıp bir şeydir. Ve çok uzun zaman geçirmek lazım. Ve mümkünse de karı koca olmak lazım. Flört içinde de çok birbirinden para istenmez. Benden flört ettiğim bir adam ya da yeni tanıştığım birisi para istediğinde canım sıkılır Oytun Hocacığım, canını sıkarım.
Oo.
Ve böyle birinin de canını sıktım ben. Yeni tanıştığım birisi, hayatımda bir kere gördüm. Flört falan değil, öyle bir arkadaş. Tanıştık falan bir ortamda, bir kalabalıkta. Hemen ben size hikaye anlatayım. Sonra e, bunlar kendi arkadaşlarıyla bir grup kurmuşlar. Kendi arkadaşlarıyla ve o grup içinde bir yere yardım etmek üzere para topluyorlar. Adam bana dağın diye mesaj yazdı. Biz arkadaşlarla işte şöyle şöyle bir grup kurduk. Grubun adını söylemeyeceğim. E, grup kurduk ve e, işte para topluyoruz. Ben buna koyamadım bir para. Ben bu grubun içinde grubu kurmama rağmen ben kendime koyabileceğim parayı koyamadım. Sen bu parayı verir misin? Öyle bir cevap yazdım ki bir daha ömrü boyunca kimseden bir lira isteyemez. Sen ne münasebetle kendi grup kurduğun arkadaşlarınla kendi uygun gördüğünüz şuraya para vereceksiniz. Ben oraya sana ait olan kısmın parasını ödeyeceğim. Bu ne terbiyesizlik yahu? Böyle bir şey olabilir mi? Ben televizyoncu arkadaşlarımla para toplayabilirim, değil mi? Bir yere yardım etmek üzere. Kanalımız BTube. Burada bir yere yardım etmek üzere efendim patronumuz var, Bişar Bey, Samet var, arkadaşlarımız var, Eren var. Bir para toplayabiliriz birine vermek üzere. E ben senin ne münasebet, benim hiç alakam olmayan bir gruba senin adına para vereceğim. Oytun Hocacığım, son derece söylediğiniz baştan sona yanlıştır. Tam tersi, birinden para istemek çok ayıp bir şeydir. Benden niye para istiyorsun? Biz seninle beraber asker arkadaşı mıyız? Beraber askerlik mi yaptık? Altlı üstlü ranzalarda kaldık da postaları, postalları yan yana mı koyduk? Ben ne anlamda sana borç para vereceğim? Zaten insanlar e, borç para vermesi gereken yere kendi alanında verir. Kendi alanında. Müge Anlı benim canım ciğerim arkadaşım. E kadın zaten her yere yardım ediyor. Ben bir grup kurup şuraya yardım edeceksem Müge'den para istemem terbiyesizliktir.
Bu, bu para isteme konusu tam tersi, Oytun Hoca'nın tersinde söylüyorum. İsteyeni terk edeceksin kim istiyorsa. Hani onu test etmek için diyor ya, evet böyle bir test varsa isteyeni terk edeceksin. Ne münasebet yani. Ve e, bu e, para isteme konusu, mesela benden borç istendiği zaman eğer param varsa onun geri ödemeyeceğini bilerek veririm. Onu göze alarak veririm. Yani bu borcu Samet bir gün bana ödeyecektir diye ben Samet'e zırnık vermem. Eğer borç veriyorsam onun ödeyemeyeceğini, bir gün ödemeyeceğini, yani bu para geri dönmez diye beklentim olmadan veririm. O yüzden ilişkilerde bir aylık, iki aylık bana maaşını tamamını ver Oytun Hocacığım. Bak ışık. Öyle yağma yok. Para istemek yok. Herkes kendi parasının içinde kavrulsun. Aa, ne zaman veririm? Kocamdır. Aynı çatı altında kalıyorumdur. Adam borç içindedir. Bir yere borçlanmıştır. Herhangi sebebinin de benim için geçerli olması lazım. Anlattığı sebebin. Yani gitmiştir orada oyun oynamıştır, bilmem nedir, Kıbrıs'a gitmiştir, para kaybetmiştir. Benden gene zırnık çıkmaz yani. Ama aynı çatı altında karı kocasındır. Ee, ilişkilerden bahsettiğin için söylüyorum Oytun Hoca. Kadın erkek ilişkisinden bahsettiğim için, bahsettiğiniz için söylüyorum. İki kadın ilişkisi içinde borç istemek başka bir şeydir. İki erkek ilişkisi içinde borç istemek başka bir şeydir. Siz kadın erkek ilişkisi içindeki borç istemekten bahsettiğiniz için söylüyorum. Ben kocamın dışında kimseye de borç falan vermem. Kimse de benden kardeşim öyle bir para falan istemesin. Bir de sebebini de sorma diyorsun. Yani sebebini öğrenmediğin, sebebini sormadığın para için yani şurada bir çuvalla paran olması lazım. Yani al üstünden git falan e, demek lazım. Oradaki hanımefendi de vallahi çok beğenmiş filan ama ben hiç katılamayacağım size Oytun Hocacığım. O yüzden e, kimse de kimseden durup dururken kadın erkek ilişkisi içinde, hele ki bir iki ay içinde falan, hele ki maaşını tamamını falan borç istemeyin. Bir de mesela kadın kadına borçtan bahsedeyim. Kadın kadına borç vermez biliyor musunuz? Bunu da unutmayın.
Kadın kadına günahını bile vermez bence.
E, yani günahını belki verebilir, günahım senin olsun diye de ama e, ama e, öyle de bir şey vardır, e, deyim vardır.
Yok vermez. Vermez.
E, kadın kadına e, borç falan da vermez.
Erkekler erkeklere borç verir.
Biz veririz. Bizde var.
Kimseden kimseye faydanın olmadığı bir zamandan geçiyoruz. Benim e, genç kızlık dönemimde, genç kadınlık dönemimde herkesten herkese fayda vardı. Şimdi kendiniz kardeşinizden bile hadi bugün bir ekmek istedin, belki yarın da istersin ama üçüncü günü isteyebilir misin bilmem, var diyebilir mi bilmem. O yüzden gerçeklerle konuşmamız gerekiyor ise durum böyledir. Bana sorarsanız ben kadın erkek ilişkisi içinde öyle bir ayda falan da değil borç vermek, zırnık vermem.
Vallahi Funda Hanım, ben hep şunu söylerim. Para isteme benden, buz gibi soğurum senden.
Biraz öyle oluyor.
Bu böyledir.
Biraz öyle oluyor. Bir de herkes şeye kaçıyor.
Kimse kimseden para istemesin durduk yere. Evet.
Bir de yani borç istemenin nedeni de yoksa, bir hikayesi de yoksa falan bence ayıp tarafı da vardır.
Gereksiz. Ayıp ayıp.
Bir gün size ayıp tarafını anlatacağım Oytun Hocacığım. Lütfen.
Evet Funda Hanım, diğer konumuza geçelim. Bu sosyeteden bir haber.
Geçelim.
Ee, sosyeteden bir haber aldık. Naim Gençoğlu, mücevherci Naim Gençoğlu, eşi Özlem Gençoğlu'ndan boşanmasına rağmen eşi Özlem Gençoğlu hala soyadını kullanmaya devam ediyormuş.
Evet.
O görseli getirelim arkadaşlar ekrana. Funda Hanım'a soralım. Evet, kendisini aldatan, aldatan eşinden vazgeçti ama soyadından vazgeçmedi.
Vazgeçmedi. Evet. Şimdi e, bir kadın soyadından neden vazgeçmez? E, kendisini aldatan adamdan boşanmasına rağmen nedeninin aldatma olduğu için vazgeçmez. O çünkü adamlar soyadını da alıp gideceğini zannederler. Kadın da onun canını sıkmak için soyadını kullanır. Sanıyorum mahkeme kararıyla e, soyadını kullanıyor. Ve otuz yıllık evlilikleri var. Sarışın, e, gencecik, göbeği de açık bir hanımefendiye kaçıvermiş ve kendi eşini de bu nedenle boşadığı haberlerde yazıyor. Biz de öyle okuduk e, ve e, bu e, eşin e, soyadını taşıması adamdan daha çok bu genç sevgulu var ya, sevgulu, o sevgulunun canını sıkar.
Evet Funda Hanım.
Der ki o bir zaman sonra biraz kendine o adamın hayatında yer ettikten sonra, o adamla yaşamaya başladıktan sonra, o adamla planlarını adım adım yerine getirmeye başladıktan sonra ee, senin bu karın da çok oluyor, hala senin soyadını taşıyor, lütfen o soyadı geri al falan diye adamın canını sıkmaya başlar. Aldatma nedeni ise taşı bacım, boş ver, verme soyadını, ben sana hak verdim. Ve bu hikayeye, bu soyadı e, kavgasına e, örnek çok şeyler oldu hayatımızda. Mesela Türk televizyonlarının e, En başarılı kadınlarından bir tanesi arkadaşımdır. Serap Paköz. E, mağdur programı yaptı ve hatta Türk televizyonlarında ilk mağdur programını yapan kadınlardandır. Çok da güzel bir kadındır. Çok da aklı başında bir kadındır. E, Sümer Ezgü diye bir e, türkü söyleyen, yakışıklı, güler yüzlü, böyle türkü söylerken bile gülen, aydınlık ağızlı bir adamla evliydi. Neden boşandıklarını bilmiyorum. Bir aldatma nedeni gibi kalmış aklımda. Ama siz yorumlara doğrusunu e, yazarsınız. E, bu arada bu program böyle bilimsel bir program değil. Böyle hani akademik araştırmalarda falan bulunup oturmuyorum buraya ama e, Serap Ezgü'nün e, Sümer Ezgü'den sanki aldatma nedeniyle genç bir hanım vardı falan. O nedenle boşandığını hatırlıyorum. Ve televizyonlarda Serap Ezgü diye tanındığı için kadın o soyadında kalmak istedi. Ama ne yaptı Sümer Ezgü? Evlendi. Eşiyle beraber dava açtılar filan. Ve yıllar sürdü bu dava ve sonunda davayı kazandılar ve Serap Paköz olarak da Serap hayatına e, devam etti. Dolayısıyla bu e, soyadı meselesi aldatma nedeniyle nafakalarını falan alırlar, o da ayrı konu da. Ama bir türlü kadınlar aldatma nedeniyle adamı böyle avucundan böyle bırakıp böyle başka genç bir kadına gitmesini de bir türlü hazmedemezler. O yüzden için için o yeni gelen kadın ve eski kocasının canını sıkmak için bu soyadında kalmak için mücadele ederler. Yoksa ben soyadına bayıldıkları için kaldıklarını düşünmüyorum. Bir nevi küçük bir intikam şeklidir diye düşünüyorum.
Şimdi Funda Hanım, boşanan hanımefendi bu Özlem Gençoğlu'nun bir sevgilisi var.
Tamam, güzel.
Şimdi bunlar e, olur da yakın zamanda evlenirse ben şunu düşünüyorum. Bu Özlem Gençoğlu der ki ben senin soyadını almak istemiyorum. Hatta gel sen de benim soyadımı al. Biz bu genç, bu güçlü nüfuzu kullanalım. Bence öyle yaparlar.
Yok, hiç sanmam. Yani o hikayenin biraz değişik bir kısmı oldu. Ben kadınların bakış açısını ve intikam duygularını bilirim. Ee, orada hayatındaki yeni genç kadının canını sıkmak ve adamın canını sıkmak için soyadında kalırlar. Adamın zaten, adam zaten mücevher firması, zengin filan, o alabileceği bütün nafakayı almıştır. Çünkü başka türlü boşanma kararı almaz. Almıştır paraları pulları.
Funda Hanım, o zaman diğer konumuza geçelim. Şarkıcı Hatice. Yılların şarkıcı Hatice'si. Sen ne yaptın kendine Hatice diyorum ve ekranlara getiriyorum.
Hatice.
Sen ne yaptın kendine Hatice?
Dişçiye gittim geçenlerde. E, botoks yaptırdım. İlk, ilk, ilk iki gün yeme, yutma, çiğneme problemi inanılmaz yaşadım. Kaldı ki ilk defa yaptırmıyorum dediğim gibi. Üçüncü, dördüncü gün kollarımda, ayaklarımda bir dermansızlık. Yani bir halsizlik, bir uyuşma.
Evet, şarkıcı Hatice e, gitmiş olduğu, hani yine bir botoks zaten e, üzerinde de var. Hatice'nin ilk çıktığı görüntüsüyle şu andaki görüntüsü arasında dağlar kadar fark var Funda Hanım.
Çok güzel bir kadındır. Bir de benim arkadaşımdır.
Şu anda da bir botoks yapmış ve perişan durumda.
Bu konu üstünde de dün filan mesajlaştık. Ee, geçmiş olsun filan dedim.
Evet.
Ee, ben e, yani e, bu hale gelmesine çok üzüldüm. Çünkü dudaklarına da galiba bir silikon bir şey yaptırmış.
Evet.
E, çenede botoks da yanlış yerleşince kızın bütün şekli şemali e, değişmiş. Bir de botoksun etkisi kolay kolay geçmiyor. Ben mesela hiç botoks yaptırmıyorum. Bende hiç yok. Sıfır. E, çünkü o botoksun zaman içinde e, kaslara zarar verdiğini, zaman içinde yerinde kalmadığını, başka bir yerlere gittiğini e, okuduktan sonra ve buna inandıktan sonra da e, vazgeçtim. Bir iki defa yaptırmıştım böyle alın filan biraz kalksın diye. E, Hatice'nin açıklamasına göre Hatice gece uyurken dişlerini sıkıyormuş. Dolayısıyla hani çenesi kilitleniyor. O nedenle e, botoks e, yaptırmış ama yapan doktor bence hata yapmış. Çünkü botoksu yapanın da doğru yerlere yapması lazım. Şimdi bunun telafisi nasıl olacak? E, Hatice'cim bol bol hamama gideceksin hayatım. Sıcağa. Bol bol hamama gideceksin. E, sauna filan diyorlar. E, yani saunayı bilmem. Ben hamama giden bir insan olarak biraz hamamı biliyorum. O yüzden e, yani sıcak botoksu biraz dağıtıyor. E, evet.
Açıyor muymuş?
E, bol bol hamama git ama şimdi mesela dava açsa ne olur Samet? Kadın konuşamıyor. Çünkü bu kadın şarkı söyleyen bir kadın.
Evet tabii. İşinden gücünden oldu şu anda.
İşinden gücünden olur.
İşini yapamıyor.
İşte ne oldu? Ee, geçen gün çektiğimiz videoda Evrim Alasya'yı konuştuk ya.
Hı hı.
Eh, oradaki konuya geldik. Kadınların kendine yaptığını da başka hiç kimse yapmıyor.
Evet.
Sen de biraz Hatice kendinle oynayan bir kızsın. Halbuki ben seni yakından gördüm. Seninle kaç defa programlara beraber gittik yan yana. Bir kere çok nezaketim vardır, çok saygım vardır. Ee, sen de biraz kendinle uğraşıyorsun hayatım. Ee, sana sesli mesaj bıraktım. Ee, belki görürsün ama hastanede serum alırken gördüm fotoğrafını. Bununla ilgili mi onu ben bilmiyorum Hatice ama e, yani niye kendinizle bu kadar oynuyorsunuz ki? Ben dolgu yaptıran, bu derece botoks yaptıran her tarafına e, ve daha da güzelleştiren, güzelleşen hiç kimseyi görmedim. Bu elmacık kemikleri zamanla buraya bir şey koyuyorsunuz, o zamanla kayıyor, asimetrisi bozuluyor, birisi burada kalıyor, birisi aşağıda kalıyor. Siz kendinizden ne istiyorsunuz hayatım? Bir de senin sevgilin var, çok aşıksınız birbirinize.
Yani sen şimdi anlatıyordun televizyon programında. Adamın ayaklarını yıkıyorum sonra suyunu içiyorum. Yani onun suyunu içecek kadar bir aşk içindeysen kendinle niye böyle oynuyorsun Hatice'cim ya?
Allah Allah.
Çok da tatlı, çok da iyi bir kızsın sen.
Vallahi Hatice.
Vallahi öyle açıklaması var aynen. Hem de çok yeni ve çok taze bir haber bu. Yani eski bir haber değil.
Ayaklarını yıkayıp ayaklarını yıkadığı suyla Hatice o suyu içiyormuş.
O yüzden evet anlattı. O kadar aşığım ki dedi.
Gençleştiriyor herhalde.
<laughs> Ee, bilmiyorum hani bir e, hikaye anlatıp aşkını mı tanımlıyor? Yoksa gerçekten yıkayıp da o leğendeki suyu mu içiyor ben bilmiyorum ama e, geldiği şu konuşamaz hali, çenesi geriye kaçmış. Kadının çenesi yok gibi filan. Ee, bir de mesela çok yakından çekip bunu böyle paylaşıyorlar filan. Sanıyorum yapan doktora zarar vermek için yapıyorsunuz bunu.
Olabilir.
Öyle diye düşünüyorum. Çünkü bu böyle çok e, çekilip de e, paylaşılacak bir şey değil. Yahut ben anlayamıyorum. Siz hayatınızdaki her şeyi paylaşıyorsunuz. Ben bunu hala yadırgıyorum. O yüzden çok ama çok geçmiş olsun.
Funda Hanım, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır? Varsa alalım.
Gene geldik mi programın sonuna?
Tabii yine geldik bir programın sonuna.
Aa evet.
Funda ile Artı Hayat'ın sonuna.
Geldik. Bu haftayı da böylelikle tamamlamış olduk. Sevgili arkadaşlarım, e, videolarıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. E, Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Videoların daha çok çoğalması için, zamanın biraz daha uzaması için sizin abone olmanız lazım, like koymanız lazım ve e, yorum yazmanız lazım. Ve hatta sizin de konularla ilgili, mesela siz bu botokslara, dolgulara kadınlar olarak nasıl bakıyorsunuz? Siz de bu denli e, bu konuların içinde mi yaşıyorsunuz? Dış görünüşünüz sizi bu kadar mı ilgilendiriyor? Lütfen e, BTube'da Funda ile Artı Hayat'ta bu yorumlarda da buluşalım. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.